Değerli öğrenciler, tekrar merhaba. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Atakan Özdemir. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin ikinci ünitesinin ilk konuları olan Birinci Dünya Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı Devleti konularını geçtiğimiz dersi işlemiştik. Şimdi bu konuyla ilgili örnek sorular ve artı geçtiğimiz yıllarda çıkmış sorulardan sorular çözerek konumuzu pekiştireceğiz. Sorularımıza başlıyoruz. Evet. Birinci sorumuzda diyor ki, Birinci Dünya Savaşı sonunda sınırlar yeniden çizilmiştir. Milletler Cemiyeti kurulmuştur. İmparatorluklar yıkılmış, yerine ulus devletler kurulmuştur. Ülkeler ve şehirler harap olmuştur şeklinde ifadeler var. Birinci Dünya Savaşı'nın yukarıdaki sonuçlarından hangileri savaş sonunda toprak kayıplarının yaşandığını kanıt gösterilebilir diyor. Evet, toprak kayıplarının yaşandığını kanıt gösterilebilir diyor. Şimdi sınırlar yeniden çizilmiştir dediği için sınırların değişmesi demek bazı ülkelerin toprak kaybedip bazı ülkelerin toprak kazandığı anlamına gelir. Bu da toprak kayıplarının yaşandığı bir durum olarak değerlendirebiliriz. Milletler Cemiyeti'nin kurulması, kurulmasından bahsetmiş. Milletler Cemiyeti'nin kurulması Birinci Dünya Savaşı'nın ardından bir daha böyle büyük bir savaş yaşanmaması için devletler arası meselelerin barış çerçevesinde çözülmesi için kurulmuştur. Bundan dolayı bunun toprak kaybıyla bir alakası yoktur. Üçüncü soru şıkkımızda imparatorluklar yıkılmış yerine ulus devletler kurulmuştur diyor. Ulus devletler kurulması imparatorlukların, yani büyük sınırlara sahip olan ve içerisinde birden çok milletin yaşamış olduğu büyük imparatorlukların parçalanması yerine sadece belli uluslardan oluşan devletlerin kurulması imparatorlukların parçalanması anlamına geldiği için burada bir toprak kaybı yaşandığını söyleyebiliriz. Dördüncü şıkta da diyor ki ülkeler ve şehirler harap olmuştur diyor. Burada savaşın getirmiş olduğu yıkımdan bahsetmiş. Bundan dolayı burada e, toprak kaybının yaşanıp yaşanmadığı ile ilgili net bir ifadeye ulaşamayız. Kanıt olarak gösterilecek şıklar bir ve üçtür. Yani cevabımız B şıkkıdır. Evet, şimdi ikinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki haritada Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cepheler gösterilmiştir. Haritadaki bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Baktığımız zaman haritamıza Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmış olduğu, hem sınırlar içerisinde hem sınırlar dışında savaşmış olduğu cepheleri göstermiş. Buradan yola çıkarak bu şıklardan hangilerine ulaşılabilir ifadesini bulmaya çalışacağız. Birinci şıkta demiş ki yeni cephelerin açılmasıyla savaş geniş bir alana yayılmıştır.
Evet, şimdi Osmanlı Devleti'nin savaşa katılması, savaşa katılmasının ardından e, yeni yeni cephelerin açılması doğal olarak savaşın daha geniş bir alana yayılmasına etkili rol oynamıştır. E, eğer Osmanlı Devleti savaşa katılmasaydı e, genelde savaş daha çok Avrupa kıtasında yaşanacaktı. Osmanlı'nın savaşa katılmasıyla savaş hem Asya'ya hem de neredeyse Afrika'ya da sıçramıştır. Bu da savaşın geniş bir alana yayıldığının bir göstergesidir. Bundan dolayı birinci şıkka ulaşıyoruz. İkinci şıkta demiş ki Osmanlı Devleti savunma cephelerinde büyük kayıplar vererek geri çekmek zorunda kalmıştır. Şimdi Osmanlı'nın savunma yaptığı ve taarruz yaptığı cepheler vardı hatırlarsak. İşte Kafkas cephesi ve Kanal cephesi Osmanlı'nın taarruz yaptığı, diğer cephelerde savunma yaptığı cephelerdi. Şimdi haritamıza bakarak ve buradaki bilgilere ulaşarak baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin taarruz yaptığı cepheleri ve savunma yaptığı cepheleri göstermiş. Şimdi buradan yola çıkarak büyük kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmıştır ifadesine biz bu haritaya bakarak net bir şekilde ulaşamıyoruz. Evet, Osmanlı'nın taarruz yaptığı cepheleri vermiş. Saldırı, e, savunma yaptığı cephelerde vermiş. Ama geri çekilmek zorunda kaldığıyla ilgili net bir ifadeye biz bu haritadan ulaşamıyoruz. Bundan dolayı iki, ikinci şık olumsuz bizim için. Üçüncü şıkka bakalım. Osmanlı Devleti sınırları dışında da savaşmıştır. Evet, Osmanlı Devleti sınırları içerisinde Çanakkale, Kafkas, Suriye, Irak cephesi, Kanal cephesi, Hicaz Yemen cephesi gibi cephelerde savaşmış. Bir de Makedonya, Romanya ve Galiçya gibi kendi sınırlarının dışında müttefiklerine yardım götürmek amacıyla savaşmıştır. Bundan dolayı üçe de ulaşabiliyoruz. Cevabımız bir ve üç olacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nda devletler ittifak ve itilaf olmak üzere ikiye ayrılmıştır. İttifak devletleri savaştan önce Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya, savaş sırasında Osmanlı Devleti ve Bulgaristan'da katıldığı bir gruptu. İtilaf devletleri İngiltere, Fransa ve Rusya savaş, savaş öncesindeki gruptu. Savaş sırasında İtalya, A B D, Sırbistan, Yunanistan, Japonya, Brezilya, Portekiz, Romanya gibi devletler de İtilaf devletlerinin grubuna katılıyor. Verilen tabloya göre hangisine ulaşılamaz diyor. Savaşı, savaş başladıktan sonra her iki gruba da başka devletlerden katılım olmuştur. Evet. İttifak devletine savaştan sonra, o savaş başladıktan sonra Osmanlı Devleti ve Bulgaristan katılmış. Aynı zamanda İtilaf devletlerine de birçok devlet katıldığını burada sıralamış. Bundan dolayı buna ulaşabiliyoruz. Devletler başka devletlerle anlaşarak güç dengesi oluşturmaya çalışmıştır. Evet, şimdi Her devlet kendine yakın olan çıkar ilişkisi içerisinde ortak çıkar peşinde gideceği devletlerle anlaşarak e, güç dengesi oluşturmaya çalışmış. İşte Almanya, Avusturya, Macaristan'la anlaşmıştı. İtalya ile anlaşmıştı. Sonra Osmanlı, Bulgaristan'la anlaştı. Sonra İtalya Almanya'dan vazgeçti. İngiltere ile anlaştı ve İtilaf grubuna geçti gibi e, devletler arasındaki çıkar ilişkilerine göre gruplar oluşmuş. Bu da güç dengesini oluşturmuştur. C şıkkına baktığımız zaman Birinci Dünya Savaşı'na en son dahil olan devlet Rusya olmuştur. Şimdi Rusya'nın savaşın daha başında, yani savaştan önce İngiltere ile anlaşarak İtilaf Devletleri grubunda olduğunu söylemiştik. Yani savaşa sonradan katılan bir devlet değil. Bu bir. İki, Rusya'nın veya diğer devletlerin bu tabloya bakarak savaşa ne zaman katıldıklarını tarih olarak net olarak bilemeyiz. Bundan dolayı en son hangisi katılmıştır diye bir bilgiye bu tablodan ulaşamayız. Bundan dolayı C şıkkı bizim için olumsuz bir şıktır. Ulaşılamayan bir şıktır. D. Savaş sırasında taraf değiştiren devletler olmuştur. Evet, İtalya'nın savaştan önce ittifak grubunda, savaş sırasında da itilaf grubunda olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı buna da ulaşıyoruz. Burada ulaşılamaz dediğimiz şık C şıkkıdır. Evet, diğer sorumuza da bakalım. Birinci Dünya Savaşı sırasında İtilaf Devletleri'nin Çanakkale cephesini açmalarının amaçları şunlardır. İstanbul'u işgal ederek Osmanlı Devleti'ni teslim almak, Karadeniz'i geçerek Ruslara yardım götürmek, savaşa girmeyen devletleri kendi yanlarına savaşa çekmek. Bu amaçlar dikkate alındığında yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Rusya'nın henüz İtilaf devletlerine katılmadığı. Şimdi İtilaf devletleri Ruslara yardım götürmek gibi bir hedefle Çanakkale cephesini açıyorlar. Çanakkale'den saldırıyorlar. Yani bir İngiltere'nin ya da Fransa'nın bir devleti yardım götürebilmesi için o dönemin şartlarında, savaş ortamında muhakkak o devletin kendi grubunda beraber hareket ettiği bir devlet olması lazım. Yani demek ki Ruslar İtilaf Devletleri grubundaydı. Zaten bunu da anlatmıştık hatırlarsanız. Zaten kuruluş aşamasından beri Ruslarla ortak hareket ediliyordu. Bundan dolayı Ruslara yardım götürme gibi durumlar olması bizim bu madde açısından olumsuz olarak değerlendirebileceğimiz bir şey. Çünkü burada henüz katılmadığından bahsediyor ama katıldığını biz buradan anlayabiliyoruz. Bundan dolayı ulaşamıyoruz. iki. Osmanlı Devleti'nin stratejik açıdan önemli bir konumda yer aldığı. Evet, şimdi İtilaf Devletleri Çanakkale cephesini açarak hem İstanbul'u işgal edecekler ve Osmanlı'yı teslim alacaklar. Hem de aynı bölgeden geçerek Karadeniz'den Ruslara yardım götürecekler. Yani bir taşla birden fazla kuş vurmanın peşindeler İtilaf Devletleri. Bu da Çanakkale cephesinin ve Osmanlı Devleti'nin ne kadar önemli bir yer, yerde yer aldığının bir göstergesidir bizim için. Yani stratejik açıdan önemli bir konumda yer aldığının göstergesidir. Bundan dolayı ikinci maddeye ulaşabiliyoruz. üç. İtilaf Devletleri'nin savaşı kısa sürede bitirmeyi hedefledi. Şimdi Planın içerisine baktığımız zaman böyle bir hedef var mı bakalım. Cepheyi açarak İstanbul'u işgal edecekler ve Osmanlı'yı teslim alacaklar. Yani Osmanlı savaş dışı kalacak. İptal oluyor. Böylece karşı gruptan önemli bir devlet e, iptal edilmiş olacak. Savaş dışı bırakılmış olacak. İki, kendi gruplarında yer alan devletlere, devletlerden biri olan Ruslara yardım götürecekler. Böylece e, savaşın şartlarını kendi lehlerine daha çok çevirmiş olacaklar. Üç, Ruslara yardım götürüp Osmanlı'yı savaş dışı bıraktıktan sonra böylece savaşa girmeyen devletleri de e, biz avantajlı konuma geçtik. Bizim yanımızda savaşa girerseniz size karlı çıkarsınız propagandasını yapmak için ellerinde bir koz olacak. Bundan dolayı e, bu da e, gerçekleşecek bir durum. Bundan dolayı İtilaf devletleri bu üç maddeyi de gerçekleştirerek aslında savaşı kısa sürede bitirmeyi amaçlıyorlar. Yani bir an önce bunları halledelim. Böylece her şey lehimize dönsün, biz de savaşı kazanalım düşüncesindeler. Bundan dolayı üçüncü maddeye de ulaşabiliyoruz. Cevabımız bundan dolayı iki ve üç olacak şekilde işaretlememiz gerekiyor. Evet, başka bir soruya bakıyoruz şimdi. Aşağıdaki tabloda Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda kendi sınırları içinde savaştığı bazı cepheler ve bu cephelerin açılma nedenleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılamaz diyor. Şimdi bu nedenlere bakalım. Çanakkale cephesi, İtilaf devletlerinin müttefiki olan Rusya'ya yardım götürmek istemesi dolayısıyla açılmıştır. Kanal cephesi, İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısının kesilmek istenmesi için açılmıştır. Irak cephesi de İngiltere'nin Musul petrollerine sahip olmak ve Rusya'ya Kafkasya üzerine yardım götürmek istemesi nedeniyle açılmıştır. Şimdi hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım. A şıkkında demiş ki İngiltere ile farklı cephelerde savaş yapılmıştır. Bakıyoruz. Kanal cephesinde İngiltere'den bahsedilmiş. Irak cephesinde de İngiltere'den bahsedilmiş. Demek ki farklı cephelerden e, cephelerde İngiltere ile savaştığımızı buradan direkt bakarak tabloyu anlayabiliyoruz. Bundan dolayı buna ulaşabiliriz. Bizim için önemli bu. B şıkkı Osmanlı Devleti Kanal cephesinde başarılı olmuştur. Kanal cephesinde verilen bilgiye baktığımız zaman İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısının kesilmek istenmesinden dolayı cephenin açıldığından bahsediyor. Yani burada cephenin açılış nedeninden bahsedilmiş. Cephenin ee, içeriği ve son nasıl sonuçlandığıyla ilgili direkt bir bilgi yok. Bundan dolayı biz buna bu tabloya bakarak ulaşamıyoruz. C şıkkında Osmanlı Devleti coğrafi olarak önemli bir konumdadır. Evet, Çanakkale cephesinin, Kanal cephesinin ve Irak cephesinin ve bu cephelerin açılma sebeplerine baktığımız zaman ve bu cephelerin de Osmanlı topraklarında açıldığını göz önüne aldığımız zaman Osmanlı'nın coğrafi olarak ne kadar önemli olduğunu anlayabiliyoruz. Bundan dolayı C şıkkına da ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz.
D şıkkına baktığımız zaman cephelerin açılmasında ekonomik nedenler de etkilidir. Şimdi özellikle ekonomik nedenler konusuna baktığımız zaman mesela Kanal cephesinde demiş ki İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısının kesilmek istenmesi. Sömürge demek e, bir ekonomik e, bizim için göstergedir. Buna buradan ulaşabiliyoruz. Yine Irak cephesiyle ilgili demiş ki Musul petrolleri demiş. Petrolleri de yine bizim için ekonomik bir göstergedir. Bundan dolayı D'ye de ulaşabiliyoruz. Burada ulaşamadığımız şık hangisidir? B şıkkıdır. Evet, şimdi diğer sorumuza bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği bazı cepheler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Kanal cephesi ve Kafkas cephesinin nedenlerini ve sonuçlarını vermiş. Buna göre verilen cephelerin benzer özellikleri arasında hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Evet, iki cephenin benzer özellikleri nelerdir? Ve biz e, bu konuyla ilgili hangilerini söyleyebiliriz? E, bunu bize açıklamamızı isteyen ya da bulmamızı isteyen bir soru. Bakalım. Kanal cephesi nedeni Osmanlı Devleti bu cephede İngilizlerin elinde bulunan Mısır'ı geri almak ve Süveyş kanalının kontrolünü ele geçirip İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek için saldırıya geçmiştir diyor. Yani Osmanlı Devleti'nin saldırıya geçtiği bir cephedir. Sonuç, İngilizlerin güçlü bir orduya sahip olmaları, çölün aşırı sıcaklıkları ve e, susuzluk nedeniyle Osmanlı ordusu yenilmiştir. Evet, Osmanlı'nın saldırısıyla açıldığını ve Osmanlı'nın başarısız olduğunu bize gösteriyor. Kafkas cephesine bakalım. Osmanlı Devleti Rusların kontrolündeki Bakü petrollerini ele geçirmek ve Orta Asya'daki Türkleri kendi çatısı altında birleştirmek amacıyla saldırıya geçmiştir. Yine Osmanlı'nın çeşitli amaçları gerçekleştirmek için saldırıya geçtiğini e, ve bu nedenle açıldığını bize ifade etmiş. Sonuç, Osmanlı Devleti kış şartları ve aşırı soğuklar nedeniyle bu cephede ağır kayıplar vererek geri çekilmiştir. Evet, burada da yine Osmanlı'nın başarısız olduğunu ifade etmiş. Buna göre hangileri iki cephenin benzer özellikleri arasında olduğu söylenebilir diyor. Bir, taarruz harekatında bulunmuştur. Taarruz demek saldırı demektir. Birinci cephemiz olan Kanal cephesinde de, ikinci cephemiz olan Kafkas cephesinde de Osmanlı saldırmıştır. Yani taarruz harekatında bulunmuştur. Bundan dolayı ikisinin de ortak bir e, benzer noktasıdır bizim için bu şık. İkinci maddeye baktığımız zaman kaybedilmelerinde doğa koşullarında etkisi olmuştur. Evet, Kanal cephesinin kaybedilmesinde çölün aşırı sıcaklık, sıcaklıklarından, Kafkas cephesinin kaybedilmesinde de o, o bölgenin kış ve aşırı soğukluklarından bahsetmiş. Bundan dolayı doğa koşullarının etkisi olduğu her iki cephede de ortak bir nedendir bizim için. Üçüncü maddede bakalım. Daha önce kaybedilen topraklar geri alınmak istenmiştir. Şimdi baktığımız zaman burada şöyle baktığımız zaman Daha önce kaybedilen toprakların alınmak istenmesiyle ilgili ifadeyi Kafkas cephesinde bulamıyoruz. Ama Kanal cephesinde bununla ilgili bir bilgi var mı? Evet, İngilizlerin elinde bulunan Mısır'ı geri almak diyor. Geri almak dediği için burada kaybedilmiş bir toprağı geri almak ifadesi var. Ama Kafkas cephesinde bununla ilgili bir ifade yok. Bundan dolayı da e, üçüncü madde ortak bir ifade değil. Burada ortak olan bir ve iki var. Bundan dolayı cevabımız da C şıkkı olacak. Evet, başka bir soruda Birinci Dünya Savaşı öncesinde Avrupa'daki bloklaşmada kendine yer arayan Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri safında yer almak istiyordu. Fakat İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşma niyetinde oldukları için bu teklifi reddettiler. Aşağıdakilerden hangisi İtilaf Devletleri'nin bu düşüncesine kanıt olamaz? Evet, savaş öncesinde Osmanlı Devleti e, kendine herhangi bir tarafta yer edinmek için e, hem Almanya ile hem de İngiltere ile görüşmelerde bulunmuş. Öncelik, öncelik olarak İngilizlerle görüşmüş. Fakat İngilizler ve Fransızlar, onu destekleyen Fransızlar, Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşma niyetinde oldukları için e, bunu reddettiler. Yani Osmanlı'nın kendi yanında savaşa girmesini reddettiler. Şimdi bu duruma göre İtilaf Devletleri'nin bu düşüncesine kanıt olamaz diyor. Şimdi bakalım. İtilaf Devletleri'nin Osmanlı topraklarının paylaşımı ile ilgili gizli anlaşmalar yapması. Evet, Osmanlı topraklarının paylaşımı ile ilgili gizli anlaşmalar yapmaları demek ki Osmanlı'nın üzerinde İtilaf Devletleri'nin paylaşma niyetini, Osmanlı'yı paylaşma niyetinin olduğunu anlayabiliyoruz. Bundan dolayı bu kanıt olabilir. B. İngilizlerin Irak petrollerini ele geçirmek için Irak cephesini açması. Irak cephesini açması ve Irak petrollerini ele geçirmek istemesi, bir, e, o dönem Osmanlı toprağı olan bu bölgeyi ele geçirmek istemesi, İtilaf Devletleri'nin Osmanlı'yı paylaşma niyetinde olduğunun bir göstergesidir. Bundan dolayı buna da ulaşabiliriz. C. İngilizlerin Osmanlı topraklarında yaşayan Araplara bağımsızlık vaat etmesi. Evet, Araplara bağımsızlık vaat etmesi yine Osmanlı topraklarında ayrımcılığı, e, parçalanmayı e, sağlamaya yönelik hareket olarak karşımıza çıkar. Bundan dolayı bu da yine Osmanlı'yı parçalamaya yönelik olarak bir duruma kanıttır. D şıkkında ise Fransa'nın Alsas-Lorraine bölgesini geri almak istemesi. Fransa'nın Alsas-Lorraine bölgesini almak istemesinin Osmanlı ile bir alakası yoktur. Fransa ile Almanya arasındaki bir durumdur. Bundan dolayı D şıkkı buna kanıt olarak gösterilemez.
Diğer bir sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti çıkardığı tehcir kanunu ile ülkedeki Ermenilerin bir kısmını Suriye bölgesine göç ettirirken göç ettirilenlerin vergilerini ertelemiş, yol boyunca göç edenleri korumak için memurlar görevlendirmiş, yanlarına diledikleri eşyaları almalarına izin vermiş, ayrıca savaştan sonra göç ettirilenlerin geri dönüşleri için de kararname yayınlamıştır. Bu bilgiye göre Osmanlı Devleti'nin uyguladığı tehcir politikası ile ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Evet, şimdi bakalım hangisi söylenemez. A. Göç ettirilenlerin can güvenliğine önem verilmiş. Evet. Yol boyunca göç edenleri korumak için memurlar görevlendirildiğinden bahsedilmiş. Bundan dolayı A şıkkına ulaşabiliyoruz. B. Göç edenlerin maddi hakları korunmaya çalışılmıştır. Evet, vergileri ertelenmiş. Ardından e, diledikleri eşyaları yanlarına almalarına izin verilmiş. Bu da korumaya yöneliktir. C. Tehcirle Anadolu'daki Ermeni varlığı bitirilmek istenmiştir. Şimdi bitirilmek istendiğine dair şöyle bir, zaten konuyu anlatırken söylemiştik. Bütün Ermeniler değil, sadece olaylara karışan ve yardım edenlerin göç ettirildiğinden bahsetmiştik. Bir de şurada şundan bahsediyor. Bakın, göç ettirilenlerin geri dönüşleri için kararname yayınlanmıştır. Yani e, geri dönmelerine ile geri dönmeleri için ileriki dönemlerde e, bir e, zemin hazırlanıyor. Bu da geri dönmelerine zemin hazırlanması demek. Demek ki Ermenilerin Anadolu'da tamamen yok olmasının e, gibi bir niyetinin olmadığını anlayabiliyoruz. Ama burada bitirilmek istenmiştir diyor. Bundan dolayı bu buraya uygun bir ifade değil. D şıkkında demiş ki tehcir uygulaması yasal bir çerçevede gerçekleştirilmiştir. Evet, kararnamelerin çıkartılması, ardından bununla ilgili tehcir kanunun çıkartılması, bunların hepsi yasal bir çerçevede gerçekleştirildiğinin göstergesidir. Ama C şıkkına ne yapamıyoruz burada? Ulaşamıyoruz. İtilaf Devletleri Birinci Dünya Savaşı'nda savaş boyunca tarafsız kal- kalması için Osmanlı Devleti'ne bazı önerilerde bulunmuşlardır. Osmanlı Devleti de bu isteğe karşılık kapitülasyonların kaldırılmasını, Ege adalarının kendisine verilmesini ve Mısır sorununun çözülmesini istemiştir. Osmanlı Devleti bu tutumuyla hedeflerinden hangilerini gerçekleştirmek istemiştir şeklinde bir ifade var. Evet, şimdi Osmanlı Devleti savaş öncesinde e, önce İngiltere ile sonra Almanya ile görüşerek e, herhangi bir tarafa katılma niyetinde, ama İtilaf Devletleri Osmanlı'nın kendi yanlarında savaşa girmesini istemiyorlardı. Ee, ama aynı zamanda Osmanlı'nın karşı tarafta da savaşa girmesini istemiyordu İngilizler. Ee, ve bunun için de e, Osmanlı Devleti'ne bazı tekliflerde bulunuyorlar. Osmanlı Devleti soruda da belirttiği gibi e, tarafsız kalmak için İngiltere'ye bazı şartlar sunuyor. Şimdi Osmanlı'nın bu şartları sunması ya da bunları istemesi neyi gerçekleştirmek istediğini göstermiştir bize diyor. Ekonomik problemlerden kurtulmak. Evet. Şimdi baktığımız zaman kapitülasyonların kaldırılmasını istiyor Osmanlı. Demek ki Ekonomik boyutta sıkıntılar vardı zaten. Bundan kurtulmak istediğim bir göstergesidir. Çünkü Osmanlı'nın ekonomik olarak e, çok yıpranmasına sebep olmuştu kapitülasyonlar. İşte bu kaldırılmasını istenmesinin sebebi de aslında budur. Buna ulaşabiliriz. İki, kaybettiği toprakları geri almak. Evet. Ege adalarını İtalyanlara kaptırmıştı. Mısır'ı İngilizlere kaptırmıştı. Bundan dolayı buralarında çözülmesini ve kendine verilmesini istiyor. Buna da bundan dolayı ulaşabiliyoruz. üç. Doğu Akdeniz'de etkinliğini artırmak istemesi. Doğu Akdeniz'den kasıt hem Mısır hem de Ege adalarını kastediyor burada. Çünkü Ege adaları ve Mısır Akdeniz'in doğusunda yer alan önemli toprak parçalardır. Osmanlı buraları geri alarak aynı zamanda buradaki etkinliğini artırma niyetinde olduğunu anlayabiliyoruz. Bundan dolayı üç şıkta gerçekleştirmek istenilen hedefler arasındadır. Cevabımız Denizli olarak işaretleyebiliriz. Başka bir sorumuzda sanayileşen Avrupalı devletler gerekli ham maddeyi dünyanın çeşitli bölgelerini sömürgeleştirerek, sömürgeleştirerek sağlamaya çalıştılar. Bu sebeple sömürgeci devletler arasında yaşanan çıkar çatışmaları Birinci Dünya Savaşı'nın önemli nedenlerinden biri oldu. Verilen metinde Birinci Dünya Savaşı'nın hangi alandaki hangi alanla ilgili nedenle değinilmiştir diyor. Şimdi baktığımız zaman ham madde konusundan bahsetmiş, sömürge konusundan bahsetmiş ve sömürgeci devletlerden bahsetmiş ve bu, bu durumların da Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli nedenlerinden biri olduğundan bahsetmiş. Burada bahsedilen ham maddenin, sömürgenin, sömürgeciliğin e, buradaki şıklar içerisinde baktığımız zaman ekonomik, siyasi, kültürel ve askeri konularından ekonomiyle daha alakalı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı. Evet sevgili gençler, e, ikinci ünitenin birinci konusu olan Birinci Dünya Savaşı Osmanlı Devleti ile ilgili örnek sorular çözdük. Şimdi sıradaki konumuz Mondros Ateşkes Anlaşması ve yaşanan işgaller konusu. Bu konudan bahsedeceğiz. Şimdilik e, hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.